Şu anda buradan Diyanet İşleri Başkanlığımızın dikkatini çekiyorum. Büyük bir vebal altındadırlar. Kendimden bir örnek vereyim. Bendeniz 11 ay sabah namazı cemaatine katılırım. Bir Ramazan başladığı günden bugüne sabah namazına gitmiyorum. Neden biliyor musunuz? Hiçbir dayanağı olmadığı halde bu ülkede imsak bir saat önce başlatılıyor. Bir saat, hatta Abdülaziz Bayındır hocamızın yaptığı bir çalışma ki bir grup halinde yapılan çalışmalardır. Sanıyorum 1 saat 15 dakika. Hadi bunu izah edemeyiz. Artık bilimsel inkişafların yaşandığı dünyamızda artık siz imsaki dini kuralları da çiğneyerek Kur'an'ın ve külü veşrabu hatta yetebeyyene lekümül haytul ebyadu minel haytil esvedi kuralını çiğneyerek 1 saat 15 dakika önce imsaki milyonlara başlatamazsınız.
Doğru.
Bugün bu bir. Asıl bela orada değil. Bugün Türkiye'de milyonlarca insan sabah namazını sabah namazı vakti girmeden en az 45 dakika önce kılıyorlar. Bunun anlamı nedir biliyor musunuz? Akşam namazını sizin akşam ezanı okutmadan önce 45 dakika önce kıldırmanızdır. Allah aşkına söyleyebilir misiniz bana? Diyanet İşleri Başkanlığımız bu konuda bir çözüm üretemiyorsa neyin çözümünü üretebilecek? Var.